Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'dayız. Rise Online'da yeni gelen güncelleme notlarına bakacağız. Yeni gelen güncelleme 3.1.2 güncellemesi arkadaşlar, 20 Ekim 2022'de. Bu güncellemede çok büyük bir değişiklik yok ama bu güncelleme ile birlikte söylenen, geleceğe söylenen şeyler en azından oynayan birçok kişiyi heyecanlandıracaktır. Çok iyi içerikler geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani şu an için gelen güncelleme notlarını hemen okuyacağım. Şuraya ekrana şöyle yansıtayım. Bu güncelleme notlarında çok afaki bir değişim hani oyun için en azından yok ama geleceğe söylenen özellikle Justic tarafından, oyun yöneticisi Burhan Bey tarafından çok çok iyi şeyler var arkadaşlar. Crystal Forts ve Blood Valley etkinliklerine artık oyuncular seviyelerine göre girecek. Örneğin 75 seviyedeyseniz grup oyuncularınız da aynı seviyede veya seviyenizde başka oyuncu yoksa 74 olabilecek diyor. Yani bir nevi 65 level adamla, hatta 60-61 level adamla misalen eski halinde 75'i bir araya koymayacak. Bu güzel olmuş. En azından elinde oltayla balık tutan sadece adamın da gelip etkinlikte size zararı olmayacak. İki diğer hani ikinci önemli değişiklik diyeceğimiz, artık kanal değiştirdiğinde toplayıcılık yaparken bir dakika beklemeniz gerekecek diyor. Şu an mesela ben toplamayı yapıyorum burada. Ben şimdi hemen mesela burada işte atıyorum mısırları kestim. Yine bir geyikleri avladım diyelim. Hemen kamp atıp kamp 5'e geçiyorduk misalen. Artık bu olmayacak. Yani bunu yapacağız ama gene hemen geçtiğimiz anda pat toplamaya başlamayacağız. Zaten bir geçenki güncellemede yanıp sönme getirmişlerdi. 3-5 saniye karakter yanıp sönüyor ve bu süreçte hani toplayamıyorduk zaten. Toplama değil pardon, av yapamıyorduk. Şimdi toplayıcılığı da bir dakika yapamayacağız kısaca kamp atınca. Bunun dışında hani bir diğer değişiklik yine İmperial zırhlar biraz azaltılmış oyunda. Yeni gelmişti bu zırhlar. Genel manada düzenlemeler var. Bazı nickler küçük harf büyük harf sıkıntısı vardı. Mesela büyük I ile yazıyorsunuz ama PM'de küçük i görünüyor gibi. O şekilde hatalar giderilmiş arkadaşlar. Combo üzerine asasların iyileştirmeler var. Okçularda gene düzenlemeler var. En hani göze batan kısımlar bunlar. Toplayıcılıkla alakalı gelecek olan güncellemede şöyle detaylar var. Şimdi şunu ekrandan çekeyim. Hani göze batan değişiklik olarak gösterdiğim için ilk iki okudum. Diğerleri genel yapılan düzenlemeler. Optimizasyon çalışması gene var. Performans ayarları eklenmiş tekrardan. Hani daha da düşük bir performansla oynamak için oto ayarlar gelmiş. Yani bilgisayarım kasıyor oynayamıyorum diyenler için iyice yumuşatılmış arkadaşlar şu anki hali en azından bu şekilde. Pamuk toplasın. Biz hemen şu diğer önemli güncellemeye bakalım.
Discord üzerinden paylaştı Justic arkadaşlar. Bugün 20 Ekim'de saat 3 gibi paylaştı bu bilgiyi. Kısa vadede çalışması biten ve devam eden çalışmalarım diye duyurmuş. Silah ve zırhlarla ilgili ağırlıklı olarak silahlar üzerinde infografik hazır denmiş. Yani önümüzdeki hafta yamadan sonra geleceğini de söylemiş bunu. Silahlarda yeni bir görsel var anladığımız kadarıyla. Yaratıklarda hangi gruba ait olduğu önümüzdeki hafta yamadan sonra silah paylaşım konusunda belirtilecek denmiş arkadaşlar. Hani bu da şudur. Burada mesela şu an hemen bulunduğum yerden göstereyim diyeceğim. Var mı? Var. Mesela Mushroom Hit dediğimiz zaman şurada bakın level 15 diyor. Yanında da Nature yazıyor. Yani doğal olarak artık mantar, orijinal doğal mantarmış. Bunun gibi mobların yanlarında işte Flying Creator yazıyor. Ne bileyim değişik değişik isimleri var. Undead yazıyor. Bunlar sınıfları hani kestiğimiz mobların. Bunlar üzerinde bir düzenleme olduğu söyleniyor. Yani silahlar muhtemelen hani o sınıfına göre artık etkisi olacak gibi böyle anladım. En azından doğru anladıysam ama tam detayını paylaşınca gene bilgilendirir sizleri. Meslek güncellemesi geliyor. Yine meslek üzerinden hani birçok değişikliğe gidildi ama bu yine herhalde bayağı bir değişiklik getirecek gibi. Meslek güncellemesi genel bir düzenleme yapılacak demiş. Çok yakında demiş yine ne zaman geleceği konusunda. Çalışma bitti demiş. Günlük giriş ödülleri geliyor denmiş arkadaşlar. Silah zırh güncellemesiyle birlikte bu da yakında muhtemel oyuna eklenecek olaylardan birisi. Günlük giriş ödülleri olacak artık. Death Valley 2'de ayrı balık tutma bölgesi eklenecek denmiş. Savaş puanlarına özel NPC çalışması yakında oyuna eklenecek denmiş. Takı yükseltme çalışması en büyük hani değişiklik göze batacak burada. NPC'den item alma Battle Point'le, yani savaş haritalarında veya Death Valley'de PK alanında kastığımız Battle Point'lerle alabileceğimiz eşyalar olacak NPC üzerinden. Bunu zaten söylemişlerdi ama yeni hayata geçiyor, artık geçecek muhtemelen yakın zamanda göreceğiz. Takı yükseltme benim de şahsen beklediğim bir şeydi. Yani en azından daha da biraz oyunu iyiye getirecektir takı yükseltme. En azından canlar biraz daha yükselip ataklar biraz daha yükselecektir. Bu eklenecek yakında denmiş. Ruh bağı güncellemesi çalışması devam ediyor denmiş. Yakında oyuna eklenecek denmiş. Ruh bağı var zaten şu an, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa da bağ itemlerin sınıfına göre ruh bağı oluyor. Artı 5, artı 6, artı 7 itemin türüne göre ruh bağı oluyor ve satamıyorsunuz. Bunlarla alakalı çalışma var. Ruh bağlarını açabilecek ve bazı eşyaların temin edebileceğiniz bir çalışma devam ediyor demiş. Yani muhtemelen ruh bağını da alabileceğimiz ve bazı eşyaları da temin edebileceğiniz dediğine göre böyle zindan tarzı bir şey olabilir mi tekrar ayrıyeten diye aklıma gelmedi değil. Yakında eklenecek denmiş. Rün entegrasyonu, birçok kişinin sorduğu rünler ne zaman geliyor? Rün tekrardan hani çalışmalar devam ediyor denmiş. Mevcut ekonomiyi bozmayacak şekilde entegre edileceği söylenmiş. Zaman yazmıyor. Klan çalışması en büyük değişikliğin birisi de bu arkadaşlar. Klanlarda şöyle göstereyim. Şu an mesela klanı açtığım zaman bakın Burada şöyle gördüğünüz klan güçlendirmeleri diyor. Bir sürü sembol var. Bunların hepsi kapalı ki bu klan güçlendirmeleri olayını şöyle kısaca hani bilgi vereyim bilmeyen varsa. Daha evvelinden Burhan Bey'in söylediği gene klanlarda mesleklerle alakalı olarak kale basılacak. Yani bir klanda sen bir bina bastığın zaman o klan daha fazla eksi alacak. Kimisinde PK için battle point daha fazla, kimisinde gold artışı gibi gibi. Yani bu tarz klan geliştirmeleri olacak ve klanın sadece görsel ya da bir arada tutmadan ziyade ayrı ayrı fonksiyonları da olacak. Bu da güzel bir etkinlik veya etkinlik demeyeyim daha doğrusu. Güzel bir oyuna yenilik olacak. Temennimiz kısa sürede gelmesi arkadaşlar. Bu da VAS yazdım ya lan. Hemen devam edelim şuradan. Nerede kalmıştık güncellemelerde? Bunun dışında bir bakalım var mı? Bunu Discord'dan okuyorum bu arada. Bu sitede şu an yazmıyor. Yani gelen güncelleme değil, gelecek güncellemelerde bahsediyor bundan. Şu an için ekstra bir şey yok. Kaçırdım arkadaşlar. Genel baktım. Rün, klan, ruh bağının değişmesi, yine NPC'den Battle Point ile item alınması, yine toplayıcılığın değişmesi gibi birçok alanda yeniliği göreceğiz arkadaşlar. Bu en azından şu anki görüntüde bunu gösteriyor Burhan Bey'in açıklaması. Tekrar hani geldiğinde bu güncellemeler tam olarak oyuna entegre edildiğinde zaten detayını paylaşırız ama şöyle bir şey var ki gelebileceği söylenen bu güncellemeler eğer çok bir süreç uzamadan da gelirse ki öyle gibi çoğunluğuna yakın zamanda denmiş. Yani bir ay mı olur, 2 ay mı olur bilemiyorum ama yakın zaman dediğine göre çok beklemeyeceğiz. Görüntü o yönde en azından. Bunlar eklendikten sonra baya baya bir daha da keyifli oyun deneyimi sunacak bizlere. En önemli beklediğim NPC sisteminin item verme olayı Battle Point'le, takıların upgrade'i, takı upgrade'inden ziyade ruh bağı meselesinin çözümü, yine bir değişiklik meslek üzeri. Mesleği de merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Evet, bunu da denedim bu arada. Bakın şöyle bir bilerek kamp attım. Şu an 46 nokta küsür saniye bekle diyor. Hemen bize otomatik yaptırmadı burada farmımızı, yani toplama işimizi. Bu da bu şekilde değişmiş arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.